Oluyor. Allahü Teala'nın dünyaya düşman olması, dünyanın bu kadar alçak olması, nefsi isteklerine kavuşturduğu, nefsi kuvvetlendirdiği içindir. Allah Teala'nın düşmanı olan nefse yardım eden de elbette Allah'ın düşmanı olur. Allah bu dünyayı sevmiyor. Dünyanın kelime manası nereden geliyor kardeşler? Arapçadır. Edna, edna. Daha edna bir durumda. Türkçemizde bazen kullanırız bunu. Babalar dedeler kullanır. Şimdi gençler kullanmıyor. Daha aşağı, daha aşağılık. Dünyanın kelime manası aşağılık demektir. Bu dünyayı hiç sevmiyor ama sınav alanı olarak bize yaratmış. Burayı sevmememiz için, buraya bağlanmamamız için devamlı bizim başımıza bazı musibetler, felaketler veriyor. İki gün sağlık veriyor, bir gün hastalık veriyor. İki tane güzel haber veriyor, bir tane kötü haber veriyor. Bak bu hep böyle, ölünceye kadar böyle gidecek. Sakın ola şöyle deme, ya ben bu musibeti atlattım, bir daha başıma musibet gelmeyecek, kurtardık artık. Hayır, hayır. Sen bir Müslüman isen ölünceye kadar başına bazı sıkıntılar gelecek, bazı güzellikler gelecek. Bu dönüşüm, bu döngü devamlı gidecek gelecek. Bu sınav alanı böyledir. Hiçbir öğrenci ben öğrenci olmaya devam etmek istiyorum ama sınav edilmek istemiyorum diyemez. Bu dünyada bir okul olduğu için cennete bizi hazırlayan, sınavı geçtikten sonra cennete götürmek için hazırlanan bir okul, bir sınav sahası olduğu için asla kendinizi emniyette zannetmeyin, işim bitti, ben bu sınavı da verdim, kurtuldum demeyin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakirlikle övünmüştür. Bizim peygamberimiz fakir bir peygamberdi ve bununla övünmüştür. Çünkü fakirlik nefsin isteklerini yaptırmaz, onu dinlemez, burnunu kırar. Fakir gördünüz mü ya bu hafta bir Ferrari'ye binelim de bara gidelim, iki tane kız tavlayalım, zina yapalım gelelim diyen fakir gördünüz mü? Adam evine ekmek götüremiyor. Bak Allah imkanlarını kısıtlamış. Aslında o onun için güzel bir şey. Kalbinde zina yapma sevgisi var, parası yok. İmkan verse Allah gidecek, zina yapacak, uyuşturucu içecek, kumar oynayacak. Ama Allah imkan vermiyor. Ona ver, verdiği fakirlikle onu cennete sürüklüyor. Verdiği fakirlikle onu adeta cennete itikliyor. Dolayısıyla kim fakirse, insanların çoğunluğu fakirdir, azınlığı zengindir. Kim fakirse sakın bu kendisi için kötü oldu, olduğunu düşünmesin. Hayır, şöyle desin. Allah bana ahirette zenginlere vermediği kadar büyük nimetler verecek. Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor hadiste? Fakirler cennete zenginlerden beş yüz sene önce girecekler. Sahih hadistir. Neden fakirler önce girecek? Dünyada zaten sıkıntı çekmiş, zaten yokluk görmüş ve sabretmiş, ağzını da bozmamış. Şimdi cennete zenginlerden daha önce girecekler, hesabı da daha kolay verecekler. Ne kadar fazla malın varsa maliye memurları seni o kadar uzun günler ve haftalar hesaba çeker. Ne kadar az malın varsa o kadar az hesaba çekilirsin. Dünyada bile bu böyledir. Buradan kıyas yap. Peygamberlerin, Allah'ın selamı onların üstüne olsun, gönderilmesi ve İslamiyet'in emirleri, yasakları hep nefsi kırmak ve ezmek içindir. Bak ne kadar peygamber gördüyse Allah, gönderdiyse Allah, ne kadar bize emir verdiyse tek bir gayesi var. Şu nefsi kırmak, ezmek, terbiye etmek.